Arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oynuyoruz arkadaşlar. Evet, dönerlerimi kesiyorum. Gördüğünüz gibi dönerlerimi kesiyorum. Bu arada arkadaşlar, sizin sevdiğiniz yemek döner mi hamburger mi, yorumlara yazın. Yani döner mi hamburger mi? Tamam, yaptım.
Ne istersen.
Tamam, şöyle koyalım. Tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi Allah lavaşımızı alıyoruz. Patatesleri koyuyoruz. Bu sos mudur nedir? Ha, mayonez, mayonez o. Şimdi turşularımızı koyuyoruz. Dönerimizi koyuyoruz. Sarıyoruz. Şöyle. Ha. Ablam ne istersin ablam? Hoş geldin ablam. Bir döner. Eyvallah ablam. Evet. Aa, Suriyeli geldi. Ne istiyorsun abici? Abi. Tamam abi. Suri Suri abi. Abi abi abi. <laughs> Abi koy abi. Oh. Tamam. Sen ne istiyorsun amcacığım? Tamam arkadaşlar. Tamam abicim, al sen. Sokak şakosuna benziyor. Ablam ne istiyorsun? Bir döner. Oğlum hepiniz bir döner istiyorsunuz lan. Nasıl lan? Ha, tamam. Şöyle al ablam. Eyvallah ablam. Oğlum bak, en iyi döneri ben yaparım, tamam mı? Al ablam. Sağ ol ablam. Tamam arkadaşlar, sos azalıyor.
Emrinizdeyim.
Ne istiyorsun abi? Abi sen yeme. Sen yeme abi. Obezsin. Al abim. Sağ ol abim. Lan bu ne lan? Özür dilerim arkadaşlar. Ne istiyorsun abim? Oğlum hepiniz bir döner istiyorsunuz. Aha, az kaldı sürem. Sürem az kaldı. Çabuk. Oh tamam. Tamam. Ne istiyorsun küçük ablam? Evet. İlk günüm bitti. Baya güzel bir gündü.
انت
El the day is over. El día ha terminado. La journée est.
Şimdi dükkana girek. Ne var lan burada?
Bu hırsız para çalıyor, şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
Aga be.
O bir dolandırıcı dilenci. Bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri dönüyor. Hırsızlıktan korunmak için yükseltmelerin zamanı henüz gelmedi. Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
Aga içli köfte var ne diyor oğlum?
Menüye yeni bir öğe ekleyin, içi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbe.
Oğlum normalde kibbeh değil içli köfte. Kanka. Tamam kanka, seriye devam ederiz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar neden bir haftadır video atmıyorum? Söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar baba böyle söyledi. En az bir gün video atabilirsin diyor. Yani ben de babamın sözünden çıkmıyorum arkadaşlar. Neredeyse hiç video atmadım. Söyle ablam. Bir döner hemen hallediyorum.
Tabii ki.
Tamam. Arkadaşlar bu arada ben de Brawl Stars istiyorsanız Brawl Stars gelmez. İmkanı yok. Ablam yüzünden. Oğlum yavaş lan. Tamam arkadaşlar bekle. Ablalarımız. Hayır lan. Al ablam benim. Aa, üzüldüm ablam. Bunu ben nasıl koyayım? Ablam alabilirsin. Eyvallah. Göbekli abimiz maşallah. Al oha, iki tane mi lan hayvan? Tamam. Lan ulan al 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 al. Çabuk ol. Ay. Şöyle. Benden ne çok şey. Patates mi bitti? Ulan hayır ya. Patates bitti. Evet arkadaşlar. Bizim yerli ve milli yemeğimiz döner.
Sorun değil.
Özellikle arkadaşlar benim en sevdiğim döner zurna döner arkadaşlar. Aa, bekle, küçük kız üzülmeye başladı. Şöyle kızımızı. Aa, ablamız üzülmeye başlamış. Ablam, al benim ablam. Lan abi sinirlenme, getiriyorum. Oh, bekle şunu da vereyim. Tamam, sana yok. Git. Git. Dilenme. Wow. Wow.
انتهى اليوم.
Wow. Au, au, au. Aga bizde 147 var. Ne alabiliriz? Bak 210.
Patates kızartma, patates kızartma makineniz yavaş, patates gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı gelişmeniz gerekiyor.
Oo bak şunu alırız kardeşim.
Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var. Bu yüzden müşterilerinize kola teklif edin.
Kola ve Fanta arkadaşlar. Tamam. Pekala. Bu ne?
Reklamsız oynayın, çevrim dışı oynayın.
Troy 0. Hı? Kiretsiz paralar kazanmak için oyunu değerlendir. Hı? Gidiyor. Lan oğlum 20. Hı? Ya oğlum ben nasıl sen reklam engelleyici açtım lan. Evet arkadaşlar, burada bitiriyorum. Hoşçakalın.